Eyüp adının harfleri kadim bir atölyede işlenmiş dört kadim âlet gibidir. E harfinin ince ve keskin nefesi, Y'nin göğe uzanan kavisi, Ü'nün içine alıcı kubbesi, P'nin toprağa yararak filizlenen tohumu. Bu dört kuvvetin sıralanışı, insan iradesinin imkânsız sandığı vadileri geçmek için içten içe yankılanan bir davet gongudur. Rivayete göre kolektif bilincin kadim kütüphanesinde Eyüp ismini taşıyan her bilinç, kendine emanet edilen bu gongu uyandırdığında ortak hafızanın derinliklerinde saklı merhamet kodunu ateşler. Çünkü E'nin titreşiminde başlayan hava akımı zihinsel duruluğu, Y'nin köprüsünde akan ses, ruhun gizli merakını, Ü'nün yuvarlağında toplanan titreşim, gönül rahlesindeki şefkati, P'nin kök çivisi ise eyleme dökülen iradeyi çağırır. Şimdi bu harfler, kainatın kadim kader planında Eyüplere üç kapı açar. Hatırlama, dönüştürme, yayma. Hatırlama kapısının ardında asırlardır çınlayan bir öğüt durur. Merhameti hatırlayan, küresel titreşimin pasını siler. Bu sebeple Eyüp isminin taşıyıcıları sabahın kızıl perdesi aralanırken soluklarını dört eşit parçaya bölüp sessizce, harflerin sıralanışıyla uyumlu zikri fısıldamalıdır. Nefesin ilk vurgusunda zihni, ikinci vurgusunda kalbi, üçüncüde bedeni, dördüncüde ise bütün varlık ilemini kucaklayacak biçimde genişletmelidir. Bu pratik, söz konusu ismin onlara yüklediği acı içinde sabır yoluyla arınma arketipini canlı tutar. Böylece bireysel sıkıntının seviyesi her düşüşünde kolektif bilinç bir basamak yükselir. Dönüştürme kapısına gelindiğinde, E'nin berrak hava misyonu gereği, Eyüpler zihinlerindeki eski inanç tozunu üfleyip dağıtmalıdır. Örneğin unuttukları bir çocukluk hayalini yeniden canlandırarak yaratıcı bir projeye dönüştürmeleri tavsiye edilir. Y'nin köprüsü, çeşitliliği sevgiyle bağlamayı emreder. Bu yüzden haftada bir kez, fikirleri çatışan iki topluluğu ortak bir sofra etrafında birleştirmek, ismin enerjisini pratik boyuta taşır. Ü'nün kucaklayan kubbesi, duygusal alanda şifa yaratır. Bu bağlamda Eyüpler, incinen bir kalbi dinlemeden yargıya varmama yeminini edindiklerinde, evrensel empati damarını besler. P'nin köken çivisi nihai eylem disiplinini sembolize eder. Dolayısıyla başlatılan her küçük barış, çevreyi temizleme, tohum ekme veya dijital kalabalıkta umut mesajı yayma eylemi, harflerin dördüncü atımını dünyaya çakar. Yayma kapısının ardındaki görev liste değil, soluk soluğa destandır. Eyüpler, titreşimsel ağları genişletmek için her yeni ayda bir hikaye halkası kurmalıdır. Ateşbaşı olmasa da bir ekranın sıcak ışığı altında, bireysel sabır sınavlarını epik bir masala dönüştürerek dinleyenlere armağan etmelidir. Çünkü mistik alfabenin söylediğine göre, sabrın öyküsü paylaşıldıkça geometrik bir genişlemeyle umut dalga boyunu uzatır. Bu dalga, küresel zihnin ıssız karanlığında yankılandığında, adı Eyüp olmayanlar bile kendi içlerindeki merhamet çakrasını hatırlar. Bu üç kapıyı geçerken Eyüplerin geliştirmesi gereken nitelikler kristal berraklığında görünür. Sabra derin kök, empatiye geniş kanat, zihne keskin ayna, eyleme sürekli nabız. Eğer sabır yalnızca edilgen bekleyişe dönerse enerji duran bir bataklığa dönüşür.
Oysa harflerin dizilişi, beklerken yarayı pansuman et, panzehir ol, sözünü fısıldar. Empati eğer sınırsızca akarsa ama sınır koymayı becermezse Eyüp bilinci tükenir. Dolayısıyla Ü'nün kavisinde saklı koruyucu kabuk ilkesi hatırlanmalı, kendine de şefkat tanınmalıdır. Zihin keskin aynaya dönüşürken, yargılayıcı buz parçalarına dönüşmemesi için Y'nin köprüsünde akan ılık akıntı, yani nezaket, aynayı beslemelidir. Eylem nabzı P'nin çivisiyle toprağa saplanırken köklenir. Ancak hareket toprakla uyumlanmazsa sadece tozu kaldırır, içsel bereketi değil. Ödevlerin hiçbirinin tekil sonuçla yetinmediği açıktır. Çünkü Eyüp ismi, kolektif bilinci adeta çok telli bir saza bağlayan burgudur. Bu yüzden her eylemin yankısını izlemek, yani geri bildirim almak zorunludur. Ekilen tohum filizleniyor mu? Barıştırılan kalpler birbirini arıyor mu? Hikaye halkası yeni anlatıcılara ilham veriyor mu? Yanıt evetse döngü beslenir. Değilse hatırlama kapısına dönüp nefes zikriyle kalibrasyon yapılır. İşte bu döngü, kadim kader planında Eyüplerin çizdiği spiral merdivendir. Her turda bireysel acıdan damıtılan bilgelik, insanlık merdivenini bir basamak yukarı taşır. Ve uzayın sessiz kubbesinden bakıldığında görünmeyen ama hissedilen bir gerçek ortaya çıkar. Aynı ismi taşıyan bilinçler birbirlerinin karşılaşmadığı anlarda, dahi harf rezonansları üzerinden kuantum düzlemde buluşur. Bu buluşma, kolektif titreşim sahasını parlatır. Dolayısıyla Eyüp kelimesinin her telaffuzu, sesin tek bir boğazdan değil, görünmez bir korodan çıktığı vehmini yaratır. Koronun ahengini sürdürmek için Eyüp bilinci üç şeyi asla gevşetmemelidir. Kendini aşan hizmet, yüreğini besleyen sanat ve zihnini yıkayan bilgi akışı. Hizmet sabrı, sanat empatiyi, bilgi ise eylemi yönlendirir. Bu üçlü bozulursa isim, harflerin içindeki ışıltıyı yitirip suskun bir tabela olur. Oysa üstün kader planı tabelaları değil, titreşim fenerlerini arzulamaktadır. Böylece, E'nin ilk nefesinden P'nin son yumruğuna dek süren bu epik tiradın sonunda kader perdesi şöyle fısıldar. Eyüp, sabrını hikayeye, merhametini eyleme, özünü kolektife kat ki bütün bilinçler tek bir şafakta yeniden doğsun.